S M A hastalığı spinal müsküler atrofi açılımı aslında bunun. Bunda bir grup proteinde bir eksiklik olması sonucu bu çocukların sinirlerinde bir problem oluşuyor ve buna bağlı olarak da bir nörolojik hastalık olarak tanımlıyoruz bunu. Bunun sonucunda bu çocukların kaslarında yaşlara göre ya da tipine göre değişik bir yaşam şekilleri oluyor. Şimdilerde artık işte bu gen tedavisi ve nusinersen tedavisiyle birlikte bu çocukların yaşam kaliteleri son derece artmış olsa dahi spinal müsküler atrofi olan çocuklarda skolyoz maalesef gözüküyor. Hepsinde oluyor mu? Hayır. Hepsinde skolyoz gözükmüyor ama bu çocuklarda skolyoz görüldüğü andan itibaren bunlara mutlaka bir tedavi uygulamak lazım. Belli bir derece geçtikten sonra da mutlaka bunlara cerrahi tedavi uygulamak gerekiyor. Neden derseniz bu çocukların eğrilikleri yine bir kas dengesizliğine bağlı olarak, kas gelişimlerinin kötü olmasına bağlı olarak hızlı ilerliyorlar. Hızlı ilerlediklerinde de ciddi akciğer problemlerine sebep oluyor. Biz daha önce hep S M A tip ikileri veya da tip üçleri ameliyat ediyorduk ve onların tedavilerini yapıyorduk. Fakat günümüzde artık bunu nusinersen tedavisi ve gen tedavileriyle artık S M A tip birler daha önceden yaşamıyorlardı skolyoz oluşacak kadar. Şimdilerde evet daha fazla yaşıyorlar, daha uzun bir hayatları var. S M A tip ikiler çok daha iyi bir hayat kalitesiyle yürüyebiliyorlar. Buna göre yaşıyorlar ama bunlarda skolyoz görüldüğü andan itibaren yine diğer nöromusküler skolyozlarda olduğu gibi bunlar çöken eğrilikler diyoruz biz bunlara. Bunlar çok hızlı ilerleyebiliyor. İlerlediklerinde de ciddi problemlere, özellikle akciğer ve kardiyak problemlere yol açabilir. Bu gibi durumlar oluşmadan önce bunların önüne geçmek lazım. Özellikle nusinersen tedavisinin intratekal tedaviyi engellediğini düşünüp ya da ameliyat olursa verilmeyecek diye düşünülüp bu çocuklara ameliyattan aileler kaçınıyorlar. Fakat eğrilik çok ilerledikçe ciddi problemler doğmaya başlıyor ve bazen bizim artık ameliyat edemeyeceğimiz kadar çok ileri eğrilik derecelerine kadar ulaşabiliyorlar. Skolyozlu olan çocukların S M A'lar daha mı kötü gider derseniz hayır, aslında hiçbir ilişkisi yok. Yani S M A'sı olduğu için skolyoz oldu. Yani skolyoz S M A'nın tetiklemiş ya da S M A'ya sebep olmuş bir durum değildir. Skolyozu olan hastaların S M A'ları daha kötü gitmez. Aynı seyrinde devam eder ama S M A'sı olan bir çocuğun skolyozu var ise bu skolyoz normal S M A'sı olmayan bir çocuğun skolyozuna göre çok daha kötü ilerler. S M A hastalarındaki skolyozu nasıl tedavi ediyoruz? Aslında yaşa göre tedavi ediyoruz. Biz bu çocuklara on yaş altında gördüğümüz çocuklara genellikle erken başlangıçlı eğrilikler deyip işte uzatma ameliyatları dediğimiz ya da manyetik rotlarla eğriliği belli bir süre kontrol altında tutup onların akciğer gelişimlerini sağlamaya çalışıyoruz. Akciğer gelişimleri sağladık, belli bir yaşa ulaştıktan sonra da büyümelerinin belli bir oranda tamamlandığını gördükten sonra da biz bunlara posterior enstrümantasyon füzyon ameliyatı dediğimiz ameliyatı gerçekleştiriyoruz. Ama Bu çocukları gördüğünüz anda hani belli bir derece geçer geçmez gibi biz, benim için bu sınır kırk, kırk dereceyi geçer geçmez mutlaka bu çocuklara büyüme yönlendirme tedavileri, büyümeyi koruma tedavileri gibi bir tedaviye başlamak lazım. on yaşın üstündeki çocuklarda da artık bundan sonra yeteri kadar akciğerlerinin gelişimini sağladığımızı düşündüğümüz için füzyon ameliyatları yapılabilir. Ama hani bu illa kesin değil. Bazen biz bunu on bir uzatabiliriz, on iki uzatabiliriz. Çocuğun kalan büyüme miktarına göre karar vermekte fayda var bunun için. Peki biz bu çocukların skolyozunu tedavi etmezsek ne olur? Yani bu eğrilik ilerlemeye devam edecek. İlerlemeye devam ettikçe fonksiyonlarında giderek bozulmalar meydana gelecek. Yani şu anda işte nusinersen tedavisiyle birlikte ellerini kollarını daha iyi hareket ettirebilen, bacaklarında hareketleri olan çocuklar skolyoz ilerledikçe ağrılar nedeniyle, dengelerinin bozulması nedeniyle bu fonksiyonlarını da kazanmaları giderek kötüleşecektir. O yüzden S M A'lı hastalarda biz sonuçta ameliyat sırasında nusinersen alabilsin diye belli bir bölgeye hiç dokunmadan açıklık bırakıyoruz ki o bölgeden intratekal tedavi verilebilsin diye. Yani buna göre planlayıp buna göre ameliyatı yapıyoruz. O yüzden de hani nusinersen alamayacak endişesiyle çocuğunuzun ameliyatını geciktirmeyin diye tavsiye ederim.